Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 7-14 Mayıs 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var birlikte inceleyelim. Vita bitkisel susuz yağ 59,75. Sek marka 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 139 lira. Altın Kılıç marka 400 gramlık kaymaklı lor 45 lira. Güney marka 500 gramlık tereyağı 139 lira. Bizim marka 250 gramlık kase margarin kahvaltı keyfi 21 lira. Sek marka 140 gramlık kuark çeşitleri 19,50. Superfresh'ten kasap köfte 450 gramlık dondurulmuş ürün 149 lira. Banvit marka 1 kilogramlık piliç kokteyl sosis 75 lira. Pınar marka 900 gramlık hindi salam 69,50. Banvit marka 1 kilogramlık nugget 85 lira dondurulmuş ürün. Cem marka 1 kilogramlık kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin 135 lira. Cem marka 800 gramlık siyah sele zeytin 135 lira. Binboğa Kooperatif süzme çiçek balı 850 gramı 157,75. Kerem marka 200 gramlık ballı kaymak 49,50. Vasa 275 gramlık ekmek sade gevrek 49,75. Indomie 120 gramlık jumbo körili noodle 9,90. Feist 1 kilogramlık ince çıtır patates 79 lira. Ifs 350 gramlık orman meyveleri dondurulmuş ürün 79 lira. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği ikili paketler 99,50. Burcu marka 310 gramlık Lütenitsa Balkan sosu 24,50. Doktor Oetker'den 150 gramlık mısır nişastası 14,50. Doktor Oetker'den 250 gramlık sade un karışımı 27,50. Doktor Oetker'den 291 gramlık ekmek karışımı 37,50. Doktor Oetker'den 175 gramlık pirinç unu 20,50. Doktor Oetker'den 75 gramlık krem şanti 22,50. Gülsan marka 440 gram tahin 61,50. 840 gramlık ekmek lavaş tam buğdaylı 34,75. Gülsan'dan çilek ve vişne 1 kilogramlık geleneksel reçel çeşitleri 53,50. Tarihten 640 gramlık hurma ve harnup keçi boynuzu pekmez çeşitleri 47,50. Peysan marka 150 gramlık süt reçeli veya süt karameli 27 lira.
Seymenler 300 gramlık reçel çeşitleri ahududu ve böğürtlen 35.50. Züber chia ve Hindistan cevizli meyve bar üçlü paket 59.50. Züber Hindistan cevizli hurma topu 44.50. Bifa Cakes Hindistan cevizli kakao kaplamalı kek 22.50. Ülker Coco Star sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizli sandviç bisküvi 7'li paket 27.50. Ülker Coco Star Hindistan cevizli çikolata kaplamalı bar dörtlü paket 17.50. Eti Benimo Hindistan cevizli marshmallowlu kakao kaplamalı bisküvi üçlü paket 36 lira. Trops 180 gramlık Hindistan cevizi sütlü çikolata kaplı mini lokmalık bar 39.50. Eti Burçak Hindistan cevizli portakallı bisküvi 11 lira. Eti Pop Cake Hindistan cevizli mini kek 26.50. Eti Burçak Hindistan cevizi kremalı bisküvi dörtlü paket 36.50. Bounty sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizli bar 17.50. Ülker Hindistan cevizli kek dolgulu sütlü çikolata 65 lira. Raffaello Hindistan cevizi kaplamalı bademli gofret 22.50. Eti kakaolu fındık kremalı petibör bisküvi 37.50. Nestle Crunch sütlü çikolatalı pirinç patlaklı mini yumurtalar 69 lira. Şimşek marka 900 gramlık vanilya aromalı kutu gofret 59.50. Haribo'dan yumuşak şeker farklı aromalarda 6.50. Bonnici çilek soslu krema dolgulu kek 23.50. Ülker Çizi çıtır peynirli ve soğanlı kraker 21.50. Eti Kraks mevsim yeşillikli ve yoğurtlu çeşnili kraker yeni ürün 7 lira. Casilli atlet şort takım 225 lira. Casilli'den kadın için bel dantelli hipster iç çamaşırı 40 lira. Casilli uyku bandı 55 lira. Comfort Family'den erkek patik çorap onlu paket 90 lira. EQ büyük boy suni deri organizer çanta 179 lira. EQ küçük boy suni deri organizer çanta 69 lira. Comfort Family'den kadın onlu patik çorap 90 lira. Naturalove'den çelik bileklik 139 lira.
Brinda kadın nakışlı çorap 24,50. London Toms mandal toka şeffaf renkli ikili set 39,50. Gloss doğal taşlı zincir kolye 69 lira. Brinda çocuk bambu soket çorap 15 lira. Gloss incili boncuklu zincir kolye 65 lira. Bennaro Home 100 milimlik çiçekli bambu kokulu oda kokusu 159 lira. Ledli çiçekli cam fanus Naturalove'den 225 lira. Golden Rose lip gloss çeşitleri 89 lira. Golden Rose'dan makyaj sabitleme spreyi 100 lira. 100 milimlik kadın için Enci parfüm 105 lira. Golden Rose maskara 129 lira. Enci el kremi 30 milimlik lip balm 15 milimlik ikili set 65 lira. L'Oreal 50 milimlik kırışıklık karşıtı nemlendirici yüz kremi 129 lira. Rexona 150 milimlik kadın deodorant 125 lira. Flormar renkli lip balm 69 lira. Naturalove saç açma tarağı 125 lira. USB'li Naturalove mist spreyi 89 lira. Naturalove'den aynalı kutulu mini makyaj fırça seti beşli set 129 lira. Naturalove'den çiçek tutacaklı kirpik kıvırıcı 45 lira. Naturalove'den makyaj süngeri 32,50. Naturalove beşli pedikür seti 95 lira. Naturalove ponzalı topuk törpüsü 45 lira. J Kozmek kağıt yüz bakım maskesi 22,50. Epi Halo Aura kadın tıraş bıçağı 5 bıçaklı 1 sap artı 2 başlık 129 lira. Epi Halo Aura ikili yedek başlık 89 lira. Innova 5 milimlik arındırıcı kil maskesi 8'li paket 79 lira. Listerine 250 milimlik ağız bakım suyu 45 lira. Clear 600 milimlik şampuan 125 lira. Mr. Green ikili peluş mikrofiber temizlik bezi 39,50. Talia 100 gramlık güzellik sabunu 19,50. Dalan 3 litrelik zeytinyağlı sıvı sabun 59 lira. Domestos 1850 milimlik kötü koku avcısı 65 lira. Red Queen ikili banyo lifi 25 lira. Mr. Green onlu renkli bulaşık süngeri 25 lira.
Dörtlü Cross Action yedek başlık 330 lira. Oral-B'den şarjlı diş fırçası D16 Pro Clean artı seyahat kabı 650 lira. Queen 3 katlı desenli peçete 20'li paket 14,50. Baby Turco 90'lı ıslak havlu zeytinyağlı 22,50. Peros 2 litrelik renkliler ve siyahlar için sıvı çamaşır deterjanı 64,50. Peros 960 milimlik konsantre yumuşatıcı 42,50. Selpak ferahlatan banyo 16'lı tuvalet kağıdı 109 lira. Omo Active Oksijen 7,5 kilogramlık toz deterjan 289,75. Solo dev kağıt havlu 69 lira. Jenny Willy aylık bebek bezi çeşitleri 255 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.